Lan lan, məyə ki qarşıdursa. Bu gəldiş. Səliqələr bura yoxun yüklər. Ara ara qeyd edəcək, bu qullar bura çıxır və onlar hər dəfə alıb. Bu yüklər qullar yaşıyorlar, burada de karnını yaşıyorlar. Ya rahmet, ya rahmet. Bravo. Sonra bu taraşlar, taraşlar, da Bu babana o çek var, ah, O şu ki, hemleri, ah, dedeleri, oh, ayın başında qanla başında burada üç müselle şola aziz varmış babanın oğlu be o çar Baba ordan çıxır or çalmayılır Abdullah bunu duşadı haa köşüşkür quran aziz qanlı da <laughs>

o kendi arkamızdan danış. Arkamızı diye danış. Ha. Bizim İsmail babamız, İsmail babamız bir arka. Ha. İsmail babamız bir arka. Hacı Elle babamız bir arka. <laughs> çarba, <laughs> çarba, O İsmail babamızdan kimler olur? Kimler oldu? İsmail babamı, Hacı Enullah, bu Akşan'ın dedesi var ha, onun babasıydı. Bizim babamız, oğlu babamız. Ha, sen Hacı Enullah. Ha. Hacı oğlu oğlu Çalvalı sen. Ha Çalvalı. Çalvalı sen bizim babamız. bizim babamız. Ha, Çalvalı senden oğlu

ne olur Birinci olmadı İkinci olmadı olur Üçüncü adı oğlu ikinci Nurla

<laughs> Azim Kazım şu kardeş Kazım'ın Kazım'ın oğlu Azim, oğlu mu? Azim'in oğlu oğlu adı Arapta Arapta ha sıra Kervar Şurhan'ın oğlu oğlu Kayser'in Mollalı

beşe ya ya hadi senin oğlum kurul hadi lan ne olur. kafale hadi de böyle çahil çahil ağla ağla çağran oğlum çağran oğlu baharat artık bir oldu, oğludur. oldu oğludur Abdullah. Yağız'ın oğludur. Yağız da bir oğludur. Baba, Yağız'dan kim olur? Yağız da Behram'dır. Yağız'ın oğludur. Behram'dır. Şehrimdir. Şehrimdir. Kasabalarıdır. Şehrimdir. Baba o Amirhan'ın, Amirhan'ın bizim emmiz oğlum. Neler emmiz oğlum? Hazırlarmış, bir ölü. Amirhan'ın dedesi Ha Haa. Bu işvallık doğru Tayfan oğlum. Baba, ne kadarında kim çok baba? Bu bir üst tarafında ne kadarında kim çok Baba ne kadarım

yani yarattı etmiyor. Herkes diyor ben o Allah, çok güzel etmiyor. Yarattı etmiyor. Ha. O olmanın hamsı değil. Nelerlerin hamsı değil. Bir de ne Hamsı. Tanrı'yı oldu oradan. Hayvan sağlıyordu. Sağlar hayvan. Sıba hayvan. Sağlıyordu. Hazar geldi dediler ki Kara pazarına Adam kapıştırırlar, adam yazırlar O Tehran adı neydi? Hüve Pahriban Adı Hüve'ydü Gittim ben de bu masalıya Masalının beri başında Mal mevdanı vardı mavi meyve ne gövde Bu meyve oncağı, tabi oğlanın kabir sandığındadır. Kabir sandığının yanında, sahip başındadır. Dediler, kaçır. Kim kaçsa, oğlanı tutsa çözecek. Şey. Böyle Bəyənimə qala. Qalın. Və bu xəbər şadır. Yəni də dəşinə çıxmışdı. Qala. Nan. Qala elə bir şey. Üzüm qala. Görəsən tutmuşam. Nan kaşıqdan təbadlarım. Qabır şadlara. Şəhərə gəlmə. Yəni çıxdı bəra.

من خواهدم، من خواهدم بلچه شکلات بلچه شکلات بلچه شکلات در جهانی در اینجا روش دارم در جهانی در آقایم عاشق

Kuvvetler. ben öyle bir adam böyle, ki çok öyle çabuk. Yani her madde kapışma, her benim kapışma Kozular. Ah, o ama sen o bir adam. Şortu şortu şortu

onda her <laughs> <laughs> bir gelmişti. her şey namptak adam gelmişti. Oh, ah, her kişiydı, kafşva kişi Gene mana fardılar, mana fardılar. Her gün fardı, her Her gün fardılar maaşalıya. Maaşalıda da böyle haşa baş başa marşı vardı. Ömmə gəlirlər də ərşiləri, adamın şeylərini qaçırır. Qaçırır adam şeylərini. Və yavaş yəcərlər görürdülər, də adamın şeylərini. Ya adamın şeylərini. Nə açır o da ha. Ota dəvəldə də əs şəşlik gürdü. Amış halı atma gedir. Ben de şeyden atarım, mı vardı, murdat. İstanbul'u murdat. Bu, Aleydar'ın emsi. Aleydar var haydi. <laughs> Onun emsi. Ha, <laughs> murdat. O murdat bana benden saldırdı. Öyle saldırdı ki, ya lan Ha, <laughs> o murdat ya ki bana. Böyle, bu alanı Ondan sonra çeşitli zalı, zalı geldi, zalimin başında Ertik bir arasında boşluydu. Ertik zalimin bir zamanında Ertik'i bu. Mesela geldi, yöntürün karasını yiyor, karasını. Çivi, çivi, bilirsen çivi, çivi, Kardeş hanım, kardeş hanım dedesi. Bu kardeş hanım var ha. Ha, Mali. Malim de, ha ha onun dedesi. Onun dedesi, toyuydu. Masalları, musayyelleri kızına koştu. Maşa çarvın kızı, çarva çarvın kızı. Bu gün Onun toyunda, ben apartlar, çarçları sövdükler. Ha. Arnavut şarkayı yürüttüler. Ha. Her gün üç İşleri Şöyle şeyler baktılar. Ha. Maşallah nazdığı. İyi meydana şey Ben onu götürdüm. böyle geçirdim. Sabah ot geçtim, ben olun verə. Atdılar. Varlaması yandırırlar. Tarixullah. Tarixullah. Ha. Ayıq onun nəyi? Həcəbəcən aşaq bizə. Dialektin birana, əslində bu fundamental məsələlərə gəlmiş şey. Başqa bir səriyə də Sen ne zaman evine döndün? Ne zaman geldin? Ne zaman dalış. Onun adı döndün? Ne zaman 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 almaylar baş görürsüz şeylərdən onu xitab bu haldı. Mən elə fikirləşdim. Gedinlər bu məlumatı yoxlayıb baş qorxma deyib. Mən əlavə bildirirəm. Tərəmdan nə qoru deyildi.